Merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bu videoda sizlere çok basit ve pratik bir şekilde aslında spiritüel konularda yıllardır çok da popüler olan bağ kesme çalışmaları ile ilgili neden yapmamalıyız? 10 yıldan fazla süredir aktardığım bağ kesme çalışması yapmamalıyızı anlatacağım. Neden bağ kesme çalışması yapmamalıyız? Şimdi size çok sade ve basit bir şekilde hemen aktarıyor olacağım. Şimdi muhtemelen ekranımı görüyorsunuz. Burada hemen şöyle bir şey çizmek istiyorum. Bakın bu gördüğümüz bir üçgen ve çok önemli bir üçgen. Çünkü burada biz bu dünyada üç boyutlu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Enerjetik olarak, kozmik olarak, eterik olarak adına ne diyorsanız siz bunu söyleyebilirsiniz. Ve bu zaman bizim üç boyutlu zamanımız geçmiş, şimdi ve gelecek, hepimizin de bildiği gibi çok en basit haliyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi biz acı çekmek iyidir ya da kötüdür demek istemiyorum. Doğrudur, yanlıştır da demek istemiyorum. Fakat bizim bu dünyadaki ruhsal planda hepimizin haritasında bir tekamül yolculuğunda acı ateşle alakalıdır. İçimizi yakar ya. Ateş elementi de arınmayla alakalıdır. Ve bu arınma, saflaşma halleri yani insanın kamil bilincine doğru giderken hepimizin bir şekilde deneyimlemesi gereken, kaçmamamız gereken, yok saymamamız gereken durumlardır. Hani bazen böyle acının içerisinden geçerek özgürleşiriz. Ruhun arınması ve aydınlanması bu şekildedir. Ama biz bu acı duygusunu abartarak veya içinden çıkılamaz hale getirerek ya da sanki baş edemeyeceğiz, sanki buna gücümüz yokmuş, sanki hiç yapamayacakmışız gibi düşünerek üzerini örtmeye çalıştığımızda yapılan olay, çalışma, spiritüel çalışmanın adı bağ kesme çalışmasıdır. Biz bağ kesme çalışması yaptığımız zaman eterik olarak şöyle bir durum söz konusu oluyor. Biz şimdi de bunu yapıyoruz ya, şöyle şimdiki zamanda bunu yapıyoruz ya, bulunduğumuz anda bunu yapıyoruz. Ne yapmış oluyoruz arkadaşlar biz? Geçmiş ile Şöyle bağlarımızı bir şekilde kesmiş oluyoruz. Şöyle düşünün. Tamam, bu bağı kopartmış oluyoruz. Ama bu bağı kestiğimiz zaman bizim geleceğe aktarımımız da ne oluyor? Bir şekilde kesik kesik, kopuk, bölük pörçük oluyor enerjetik olarak. Ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum size. Peki bir düşünün bakalım, şu anki ergen çocukları olanlar, Z kuşağı dediğimiz o kuşak belki de hayatımızda olanlar, neden acaba onlarla bir türlü bağ kuramıyoruz? Neden acaba bambaşka bir dünyada yaşıyor, sanki bizden kopuk ve ayrı yaşıyorlar gibi algılıyoruz? Sizce bununla bir ilgisi olabilir mi? Şurada kestiğimiz, şurada kestiğimiz, geçmiş ve şimdiyle alakalı bağlarımızla ilgisi olabilir mi? Bunu söylemek istedim. Evet, yani kısa bir video oldu ama güzel bir farkındalık videosu olduğunu düşünüyorum. Bağ kesme çalışması yapılamaz arkadaşlar ve yapılmaması gerekiyor. Hiçbir boyutta. Ve biz bunun farklı yolları, çözümleme teknikleri var. Bunlarla ilgili zaten bilgileri aktarıyoruz. Umayana Derneğimizin bünyesinde ücretsiz ya da işte bağışlarla ya da çok cüzi alma verme dengeleriyle bu konular üzerinde ilişkileri şifalandırmak ve bağ kurmak, bağları güçlendirmek ya da orada düğümleri çözmekle ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Sevgiyle kalın. Videomuzu lütfen kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum, beğeni yaparak ve ihtiyacı olan arkadaşlarınıza da paylaşarak bizim bu sesimizin duyulmasına ve kolektife katkı olmak üzere aktardığımız bilgilerin paylaşılmasına sizler de cömert enerjilerinizle lütfen katkı olun. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda buluşalım.